Kıymetli dinleyiciler merhaba. Bugün sizlerle Trump doktrini nedir? Onu tartışmaya çalışacağım. Bildiğiniz gibi Amerika'da bütün başkanlar seçildikten bir süre sonra kendi dış politikalarını işte Bush doktrini, Clinton doktrini, Obama doktrini şeklinde her yıl bazen olmak üzere bazen de seçildikleri dönem başında yayınlamaya başlarlar. İşte Trump'ın da böyle bir doktrinin gelmesi bekleniyor. Tabii ki benim söyleyeceğim henüz daha açığa çıkmamış ama Trump'ın söylediklerinden yola çıkarak en azından şunu söyleyebiliriz. Güçlüyüm, o halde haklıyım. Bana göre Trump doktrini budur. Bunu da destekleyen ifadeler nasıl? Henüz daha koltuğuna oturmadan önce Kanada'nın Amerika'nın yeni bir eyaleti olabileceği şeklindeki ifadesi, Grönland'ın Amerika'ya ait olması gerektiği, işte Panama Kanalı'nın tekrar Amerika'nın alması gerektiği yönündeki ifadeleriydi. Henüz koltuğuna oturmuşken bu kez de BRICS ülkelerine laf atarak şayet yeni bir, yani uluslararası ticarette yeni bir para birimine seçerlerse onları da %100 gümrük vergisi uygulayacağını söyledi. Gene koltuğuna oturur oturmaz Paris İklim Anlaşması'ndan çıktı. Birleşmiş Milletler'de ve yoksul ülkelere yapılan yardım fonu vardı Amerika'nın. Bunu kesti. Avrupa Birliği'ni hedefine aldı. Onlarla arkasından bildiğiniz gibi Brezilya'yı hedefine aldı. Güney Afrika Cumhuriyeti'nin hedefine aldı. Bir dizi tehditlerle dolu ifadeleri Trump'tan duymak mümkündü. Ancak yanında en kıymetli olan ülke İsrail ve sonra da sanki Japonya gibi, nasıl diyecek olursanız Netanyahu geçenlerde Washington'da Trump'ı ziyaret eden ilk ülkenin başbakanıydı. İkincisi de daha sonra Japonya başbakanıydı. Netanyahu aynı zamanda bu ziyaret sırasında 7.2 milyar dolarlık yeni silah ve mühimmat alımı için Amerika ile bir anlaşma imzalıyordu. Hatırlayacak olursanız o anlaşmanın yapıldığı sırada şöyle bir resim verildi dünyaya. Trump koltuğuna oturmuş olan Netanyahu'yu masaya doğru hafifçe, nazikçe itekledi. Bu Türkiye'de iki türlü deşifre edildi. Bir taraf, tamam Netanyahu sen de gidicisin, yani Netanyahu da iktidardan düşürülecek anlamında algılayan oldu. Bir diğer taraf ise benim yanımda en kıymetli ülke İsrail ve en kıymetli başbakan da yahut da devlet adamı da Netanyahu'dur demek istiyordu.
Gönülden istemesem de ne yazık ki ikinci ihtimalin daha doğru olduğu görülüyor gibi. Zira bunu destekleyen gerçekler var. O da şu: Trump'ın ilk döneminde Netanyahu hükümetine en büyük desteği veren başkan Trump'tı. O zaman 1980 yılında alınan Birleşmiş Milletler kararına rağmen, Amerika'nın da bunu desteklemesine rağmen ısrarla İsrail Kudüs'ü başkent yapmak istiyordu. Trump bunu kabul etti. Ettiği gibi de Tel Aviv'deki büyükelçiliğini Kudüs'e taşıtmıştı. Bu bir. Bir diğeri ise gene Gazze Şeridi konusunda. Bırakın Gazze Şeridi'nde iki devletli çözümü veyahut da Filistinlerin geleceğiyle ilgili iyi bir karar vermeyi, tam tersine adeta onların sürgününü istedi. Önce Filistinlerin Ürdün ve Mısır'a yerleşebileceğini söyledi. Hatta bu ülkelere de aba altından sopa gösterdi. Ya kabul etmezlerse diye edecekler, edecekler. Biz onlara yığınla yardım ediyoruz. Onlar da bu konuda yardımcı olacaklar dedi. Arkasından bu sürgün olayına Suudi Arabistan da karşı çıkınca Netanyahu'nun ağzıyla o da dedi ki o zaman Filistinler Mısır ve Suudi Arabistan'a giderler demeye başladı. Yani herkese bir sataşma var. Üstelik de bu Suudi Arabistan'ın Veliaht Prensi Amerika'da 600 milyar dolarlık yatırım yapacağını söylemiş. Arkasından Trump telefonla konuşmasının arkasından bunun 1 trilyon dolara çıkacağını söylemişti. Şimdi gördüğünüz gibi dost ülkeler etrafında bulmak pek mümkün değil. Ama tehditle de istediklerini yaptırabiliyor. Nasıl diyeceksiniz? İşte Panama Başkanı, Cumhurbaşkanı yeni dönemde artık Çin'le anlaşma yapılmayacağını söyledi. Kanada ise gene yaptırım uygulamasının arkasından biliyorsunuz ilk uygulamalarından biri de Trump'ın Kanada, Meksika ve Çin'e dış ticaret yani ithalat vergilerini yükselterek bir yaptırım uygulamıştı. Kanada'nınki 30 gün süreyle ertelendi ama hem Kanada'da hem de Meksika'da Trump'ın istekleri doğrultusunda sınırlarda oldukça önemli düzenlemeler yapılmaya başlandı. BRICS ülkelerine tehdidine gelince Rusya'dan da BRICS ülkelerinin bir yeni para birimiyle ticaret konusunda henüz bir projesi yok şeklinde bir açıklama yapıldı. Avrupa Birliği henüz sesini çıkartamıyor. Yani daha önceleri bildiğiniz gibi Trump hariç diğer başkanlarla çok uyumlu çalışan Avrupa ülkeleri, hatta İngiltere şimdi hop oturup hop kalkıyor adeta. Zira Trump Avrupa Birliği ülkelerine ve İngiltere'ye de gerektiğinde gümrük vergisi uygulamasını yükselterek uygulayabileceğini söyledi.
Gazze şeridinden Filistinlerin çıkarılması olayına Avrupa'dan çok cılız mırıldanarak itirazlar yükseldi. Ve Çin'den yükseldi. Rusya'dan bile doğru dürüst bir tepkinin olmadığını gördük. Gördüğünüz gibi İsrail varsa yahut da Gazze şeridini biliyorsunuz, Amerika biz burayı satın alalım, burayı ihya edelim dedi. Adam adeta Amerikalı, tipik Amerikalı follow the money, yani parayı takip et. Bunu izleyen bir başkan, bir ticaret erbabı gibi diğer insanların huzuru, sağlığı vesaire hiç önemli değil onun için. Böyle bir Amerikan başkanının olduğunu görüyoruz. Bu arada savaşları bitireceğim demişti. Rusya-Ukrayna savaşı konusunda henüz öne çıkan yahut da basına yansıyan bir ilerleme yok. Ama bunu da yakında Putin'le görüşerek çözebileceğini söylüyor Trump. Öte yandan Filistin'de ise Gazze şeridinde tamam Trump koltuğuna oturduktan sonra bir ateşkes imzalandı ama daha sonra Trump bu ateşkesin kısa süreceğini yahut da devam edeceğini garanti edemem diyerekten bir ifadede bulundu. Hele de bu sürgün olayından sonra o bölgedeki savaşın bittiğini söyleyebilmek veya devam etmeyeceğini söyleyebilmek pek mümkün değil. Bildiğiniz gibi Paris İklim Anlaşması'ndan da çıktı. Gördüğünüz gibi Trump kafasına ne esiyorsa adeta onu yapan birisi gibi. Sanıyorum önümüzdeki aylarda Trump'ı konuşmaya devam edeceğiz. Ve Allah Trump'ı yarattı diye sözümü bitirmek istiyorum. Bir başka konuşmada gene bir araya gelmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Eğer beğendiyseniz lütfen paylaşın. İyi günler efendim.